Ama bunu sana söylemek istemiyordum. Yani çünkü geçmişimde olan bir şey ve ee, önemli olan şu an... Hayır, uzaklaşma.
Uzaklaşmıyorum. Sadece böyle çok iyi ifade edeceğim kendimi. Seni dinliyorum.
Tamam. Şimdi şöyle bir durum var. Biz burada karşılaştık ve benim burada olduğuna dair en ufak bir fikrim yoktu. Ee, ben bu durumu ee, söyleme gereği duymadım.
Haklısın.
Çünkü yani hoş olmazdı.
Haklısın.
Sana karşı bir şey hissederken. O yüzden de şu an ecel terleri döküyorum sabahtan beri.
Çok haklısın. Ben de söyle diye diretmezdim ama sen ağzından kaçırdığın için ben de diretme, diretmek için çabaladım yani ve gözlerin e, duramadın ya.
Bebeğim, bir de ekstra
gözlerin bana diyor ki yo olmadı. Böyle gözlerin resmen yalan söylüyor, anladın mı? Görebiliyorum gözlerini ve ağzın diyor ki geçiştiriyorsun sürekli beni, konu değiştiriyorsun. Bu bile ben yeterli cevabı almıştım zaten. Ne kadar süreli bir şey yaşadınız acaba?
Ee...
Çocuğu ben öldüreceğim ama.
Biliyorum, farkında mısın?
Bu yaptığı şey gerçekten çok ayıp.
Maşallah sana.
Konuları yok, senin üstünden konuşuyor.
Maşallah sana diyor Feyza.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, geçmişte kısa bir süre e, flörtleştik. E, sonrasında o arkadaş kalalıma bağladık ve arkadaş kaldık.
Yani eski sevgiliden arkadaş kalınabiliyor, öyle mi diyorsun?
Ee, bence
Bana dün erkek arkadaşın olamaz diyen sen. Bugün eski sevgilimle arkadaş kaldım mı diyebiliyorsun?
Espriyle karışık söyledim ya onu.
Burada olduğunuz için mi böyle arkadaş konumuna düşürdünüz yoksa
Aslında E, bayağıdır konuşmuyoruz. Yok, hayır, bayağıdır konuşmuyoruz.
Dışarıda da yok yani.
Dışarıda da hiç diyalogumuz yoktu. Ben burada görünce çok şaşırdım hatta ama E, geçmişte böyle bir durum var.
Ay Büşra var ya, yakar ortalığı. Abi kız haklı ama.
Haklı, Büşra haklı bence şu an.
Geçmişte flört ettik bilmem ama sen kızın ilişkisi var şu an.
Bir şey diyeceğim, Melisa'nın Melisa'nın şu an bir şey yok bence.
Niye Kaç yıl önceki olayı.
Mustafa,
Yok evet bak Melisa'nın bence de bir şey yok.
Ama kız arkadaş...
Mustafa'nın yaptığı çok yanlış bence.
Niye davrandı? Ben şok oldum.
Ben yani anlamıştım ama en baştan ya. Dedim Büşra'ya. Dedim.
Kim için?
Hiç gözüm
falan diyor. Evet söylemiştim.
Gerçekten inanılmaz. Beni gönder.
Büşra duydun mu Dedi? Flört etmiştik dedi. Duydun mu orayı?
Evet.
Tamam, ben bunu niye yaptığını da biliyorum.
Aa. Sen de desene kanka. Sen de desene bir şeyler vardı.
Kanka yok yok. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Vallahi bence de.
Büşra neden?
Ben direkt yok, ben ne yapacağımı biliyorum. Böyle bir şey yapmayacağım.
Şey
Burada boş konuşmayacağım. Ben direkt şeyle geleceğim. Sorun yok. Kim kimin arkasından koştu. Neyse. Koşmuştu, kim kime cevap vermiş.
Ya
Ya niye böyle bir şey yaptı? Şok oldum.
ettik, neden Diyor? Bir de diyelim böyle bir şey var ve senin burada şu an e, ilişkin var. Niye öyle söylüyor?
E Fatih şimdi bunu duysa o çocuğa ne diyecek?
Hayır oturup sen yokken yani bir de böyle bir şey söylemesi çok ayıp. Sen benim arkadaşım diye tanıtıyorsun herkese.
Bir de sen Bir gün tanıyorsun yani.
Kızlar, diyelim ki böyle bir şey.
Mı?
Diyelim ki var, tamam mı? Ben seni burada arkadaş gibi karşılıyorum.
Evet, niye
Senin ilişkin hakkında uyarıyorum.
Neden söylüyorsun?
Evet.
Böyle bir şey her neyse konu umurumda bile değil hala.
Değil.
Hiç umurumda değil bu arada.
Sana
Bu bizim benim ilişkimi bozmak üzerine yapılmış. Ve ben senin arkadaş gibi seni burada Burada daha fazla kal diye seni arıyorum diyorum. Bak burada şöyle yap, erkekler çok iyi, onlarla birlikte ol. Şunu yap, bunu yap. Biz bizim burada sayımız fazla, biz seni ben senin ilişkin iyi olsun diye uğraşırım ya. Ben o kıza o onlar meçleştiğinden beri ben onun ilişkisi için ne yaptım kötü?
Onun gitmesi senin olduğunu bilmiyorum.
Kendi konumu bile açmıyorum ki onların ilişkisi hakkında negatif bir şey olmasın.
Hiçbir şey demedin.
Kıza laf söylemiyorum. Sabah selamlaşıyor umurumda değil.
Bence de ya, Melisa'yla iyi oldu.
Ay çok ayıp yaptı ama ya.
Gülmüyorum bile. Neyse bu konu beni sinirlendiremez ama ben onunla ilgili bir konu açmaya başlarsam o buraya gelemez, anladın mı?
Aynen.
Hayır sen öyle bir şey yapma. O öyle bir şey dedi diye sen de onun Eksilerini sakın söyleme bence.
Acaba o yüzden mi sürekli laf atıyordu? Acaba
Kanka ben gitmeye çalışıyorum.
Düşünme kendine.
Ben burada kimsenin buraya çıkmamasına sebep olan yaşantısını buraya dökmüyorsam sen de bu nasıl bir saçmalık ya?
Ya zaten eskide yani anladın mı?
Utansaydın da yapmasaydın o zaman. Ben senin-
Eskide olabilir öyle bir şey.
Tamam kanka, benim üzerimden prim yaptı ya, ben bu bambaşka bir konu üzerinden prim bile yapmayacağım. Ben direkt delilli ispatlı bir şey yapacağım. Örnek veriyorum ki ben bu çocuğun söylediğini, ben o çocukla asla sevgili olmadım. Bu ayrı bir konu.
Flört ettik dedi zaten.
Flört ettik diyor, Sevgili demedi.
Sevgili demedi.
Tamam, konu bu değil.
Bir yıldır görüşmüyoruz dedi. Sonra arkadaş kalmaya karar verdik dedi.
Bir yıldır görüş konu şu, Biz onunla çok uzak yerlerde çalışan insanlarız ve denk geldiğimiz zamanlar evet oldu. Bayağıdır Instagram üzerinden aa ne haber insan her neyse. Ben seni burada arkadaş gibi karşılamışım. Sen benim eski sevgilim falan değilsin zaten, ayrı bir konu. Ben senin ilişkin için bile sana kırmızı odada uyarıyorum ama öyle yapacaksan da arkandayım diyorum sana. Bu neyin tribi ya? Senin burada ilk prim yapacağın kişi ben miyim?
Söylese ne olacak?